Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bilgisayarımdan yeni bir araba oyunu oynayacağım. Ee, bir saniye bilgisayarın sesini ben kısayım. Heh, şimdi rahat rahat konuşacağım. Evet arkadaşlar, önceden çekmeyi düşündüm ama e, çekemedim. Neyden dolayı olduğunu bilmiyorum. E, şimdi şöyle koyuyoruz. Oyunun böyle bir şey. Başlayacağım. Şu reklam geçsin. Başlıyoruz hemen videoya. Evet arkadaşlar, yarıştayız.
Ama yolları dar, arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim, olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan. Sağdan girelim. Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez yetim. İbresi iki yüz yetmez benzin. Gençliğim önümde, yol var elbet. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru. Yetmeyecek para borç verir misin? Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime vitesim beşte. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söz banka. Akşama doğru saatte beşte. Taktım belime vitesim beşte. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söz banka.
Girl,
Akşama doğru saatte beşte.
Some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty, forty, shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Turn the pulse, well, I'm on the way, the time cold. I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the bomb.
Aman.
Evet arkadaşlar, yarışımızı izleyeceğiz şimdi. İyi izleyelim. Şimdi kamera elimde. Kamera elimdeyken şöyle bir yarışımız olmuş arkadaşlar. Tam göremediniz ya siz. Şimdi tam göstereyim dedim. Bak arkadaşlar, en sevdiğim kamera açısı geliyor bak. Bak en sevdiğim kamera açısı bu işte.
I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to
Daha yanlıyorum orada, yanlıyorum.
Wanna be the
Ulan araba toz duman olmuş orada.
Ama yolları dar, arabada levyan var, sorun mu var? Sokak zor benim, olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan. Sağdan girelim. Sol şeritteyim, maganda derler. İplemez ritim, ibresi iki yüz yetmez benzin. Gençliğin önümde, yoldan hep benim. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru. Yetmeyecek para borç verir misin? Soygundan sonra öderim borcu. Taktım belime vitesim beşte. Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söz az banka. Akşama doğru saati de beşte. Taktım belime vitesim beşte.
Şansıma bak be, oraya park etmiş gibi durmuşum.
Son sürattayım ölüme gidişte. Ölmezsem eğer söz az banka.
Ben orada ön kaldıydım.
Akşama doğru saati de beşte.
Some give it up, some give it up, some give it up to our girls.
Baba yanlamaya bak ya.
Five million and forty, forty, shorty.
Yanlamanın kralı işte.
Baby girl, all my girls, All my girls, Thunderbolt say, well, woman, the way that I'm cold, I wanna be keeping you warm.
Arkadaşlar ben oralarda ibreyi iki yüz, yüz, iki yüz gibi çıkarttım.
I got the right temperature to shelter you from the storm.
Bayağı bir hızlandım orada. Burada yavaşlıyor işte.
Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on.
Arada sırada bir dönüş olduğunda fazla hızlı olursanız otomatik fren sistemi veriyor oyun. Araba frenliyor. Bak bak bak. Bak geçiyorum onu burada. Fark atıyorum. Ben daha bunlara farkı koydum. Bak onu, onu solladım geçiyorum. Bak orada kapıyı bırakıyorum ben. Kapı orada bir şey bizim haberimiz yok. Şu açı çok güzel işte. Muhteşem ya. Gitti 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 o gitti. Orada benim arabanın yan taraf gitti herhalde. Kapıyı bırakmış mıyım acaba? Yok. Kapı duruyor ama bagaj açılmış. Bagaj kapanmıyor. Adamlar arkada toz yutmuş. Farkı atıyorum. Adamlar yeni yeni durduk yere geçiyor. Ben fren yaptım. Orada iyi bir fren yaptım ben. Bak şurada yanlıyorum. Drift yaptım orada. Zaten yerde de lastik izleri çıkıyor. Çok gerçekçi bir oyun. Orada adamı farklıyorum, geçiyorum. Ama işte hızlı geldiği için fazla fark atamıyorum. Ondan dolayı Allah. Ben orada gittim sandım. Ben de orada motor yandı sandım. Şu en sevdiğim açı dediğim bölge var ya, orada bir ibreyi iki yüz üç yüz yapıyorum ben. Sonra la fren. Ve bu arada arkadaşlar e, şu benim çarptığım yer, bu virajlı yer var ya, kıvrımlı yer. İşte orada ben bir oraya varmadan önce bir orada da bir iki yüz falan yapıyorum ben. Bir dakika. Evet. Bitmiş arkadaşlar, bu kadar. Evet.
Evet arkadaşlar, böyle video böyle videoları daha fazla isterseniz aş aşağıdan beğenerek belir belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.